Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. Horse Turk kanalından selamlar, saygılar. on bir Mayıs Perşembe günü gündüz Ankara at yarış tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Birazdan altılı ganyan yorumlarımı sizler için aktaracağım. Ee, bu arada e, Ankara tahminlerimize geçmeden önce küçük hatırlatmalarımızı yapalım. dokuz Mayıs e, Ankara'da birinci altılıyı sizlere doğru bir şekilde sunarak dört yüz yetmiş T L kazandırdık. Takip edenlere hayırlı olsun. Aynı zamanda bu videonun çekildiği saatler itibariyle on Mayıs İstanbul birinci altılısında yine sizlere doğru bir şekilde sunduk. Oradan da iki yüz elli iki T L kazandırmış olduk. Yani son iki günde yaklaşık yedi yüz liranın üzerinde bir kazanç e, bulunmakta. Takip edenlere tekrardan hayırlı olsun dileyelim. İstanbul'da bu arada bazen son dakika bilgilerini de videolarımızın altında e, paylaşıyoruz. Örneğin Özgür Su'yu tek olarak vermiştik. E, daha sonra e, yazılı olarak YouTube'da İstanbul tahminleri videomuzun altında kendi e, yorumumla paylaşmıştım. E, bazen böyle son dakika kulağımıza gelen bilgileri de yorumlar kısmından paylaşıyoruz. E, yorumlar kısmına ara ara göz atarsanız faydalı olabilir. E, onun dışında şimdi geçelim Ankara yorumlarımıza Perşembe günü. Ankara'da Perşembe günü dokuz koşulu bir bülten bulunmakta. Hemen tahminlerimizin yazdığımız kağıdımızı da açtık. Birinci koşuyla beraber birinci altılı başlayacak dokuz koşulu bültende Ankara'da. Şartlı üç bir yarışla birinci altılıya başlıyoruz. iki bin metre kum pistte gerçekleşecek. Burada beş numaralı Çelemli Müslüm Çelik'le kum çim ayırt etmeden kazanan iyi bir turbo temsilcisi. Müslüm Çelik'le de zaten üçte iki yapmışlar. Buranın favorisidir. En ciddi rakibi de bir numaralı Cambazoğlu'dur. Zaten bu iki at arasında geçmesi muhtemel bir yarış gibi gözüküyor. beş birin dışına çıktığında biraz daha sürpriz arayalım derseniz dokuz numaralı Şendoğdu Akın Sözen'le Sarraf yavruları böyle uzun mesafeli yarışları iyi koşar. Bu mesafede iki bin metre uzun sayılır yani. E, Şendoğdu buranın sürprizini yapabilir veya dört numaralı siyah beyaz Saadettin Boyraz'a. Bu safkan hemen hemen e, pek çok meydana favori çıktı. Hep bir ganyana çıktı. Bir türlü olmadı. Şimdi meydandan çıkmadan şartlı üç yarışa yazılmış. E, yani kolay gruplarda bazen kazanamazsınız ama daha zor grup olan, yani bir üst grupta diyelim, kazanabiliyorsunuz. Böyle e, enteresan sonuçlar da olabiliyor. Takip edeceğim çok sürprize dört numaralı siyah beyaza da yer vermekte fayda var Sıralama normalde beş bir yeterli gibi gözükse de ben burada dokuz ve dördü de bir şekilde sığdırmaya çalışacağım. Birinci koşu bu şekilde yorumumuz. İkinci koşu Ankara'da şartlı beş apranti koşusu Yamak bir bin altı yüz metre çim pistte gerçekleşecek. Burada bir numaralı Aypars grubun çok e, kalite ismi yüz iki handikap puanıyla adeta beni tek atın diye bağırıyor gibi. Ama apranti yarışı olması sebebiyle ben alternatif tek olarak vereceğim yine. Fakat yanına e, at yazmayı düşünüyorum. altı numaralı Gökçebayır'dan, dört numaralı Şah Ahmet'ten ve üç numaralı Kanarhan'dan e, rakip olabileceklerini de düşünüyorum. Kısaca ya bir tek denir diyorum ya da bir altı dört üç diyorum bu yarış için. Üçüncü koşuda dört atlı bir yarış bizi bekliyor. yedili plasede başlıyor. Burada hem yedili plase hem birinci altının üçüncü ayağı için bankomuz var. O da iki numaralı God of War, Havana Gold gibi değerli bir orijini var. Kısrak babası Rock of Gibraltar. Ee, çok değerli bir pedigri. İlk startında kazanmıştı yine Gökhan Kocakay'la. Aynı gün e, Hışman My Heart da koşmuştu Ankara'da. O da benzer bir dereceyle kazanmıştı. E, her ikisi de farklı meydanlarda koşmuşlardı. Bir de Adana'da kazanıp gelen Doktor Samet var tabi burada ama ben sanki Ankara'da Ankara'nın atları arasında geçebileceğini düşünüyorum. E, o yüzden God of War biraz daha ön planda, hem orijin kalitesi hem Gökhan Kocakaya faktörüyle ben iki numarayı sizlere tek olarak öneriyorum. Normalde iki üç bir geçilebilir. Çok garantici kuponlar ama yani dört atın koştuğu yarışta da tek atmak daha mantıklı. yüzde yirmi beş şansımız oluyor. Ben iki üçü çok ön plana çıkarıyorum bu yarışta ama iki numarayı sizlere tek olarak veriyorum bu yarışta. Dördüncü koşuya gelelim. Dördüncü koşu ise e, ikinci altının başlangıcı olacak. Saat on beş otuzda şartlı iki bir yarış bin dokuz yüz metre çim pistte. Aslında şartlı iki yarışlar genelde favorilerin ağırlıklı olduğu e, A G F'de ilk üç atın arasında geçer. Çok fazla sürpriz çıkmaz ama ilk ayağa konulmuş. Şahsen ben şartlı iki yarışların ilk ayağa konulduğunu pek görmedim uzun zamandır. O yüzden e, biraz şüphelendim. Yine çok at yazacağım her ne kadar e, favori ağırlıklı bir yarış gibi gözükse de. Burada önceliğim dört numaralı Bolivar elli üç kiloyla. Rakip olarak üç numaralı Sivili Müslüm Çelik'le, Daha sonra yedi numaralı Umut Bey ve sekiz numaralı My Stranger Girl. Bu dört safkanı ilk etapta yazıyorum. Onun dışında altı numaralı Nominated var burada, iki yüz seksen beş gün aradan sonra dönüyor. Ama çime çok yatkın bir at. elli iki kilo olması da çok büyük avantaj. Onu da yazmayı düşünüyorum. Çok daha yeri olanlar on numaralı Okdoria. elli üç kilo ile Mehmet Salih Çelik'le yer verebilir. Smart Robin yavrusudur. Çimi sever. Smart Robin yavruları. Kısacası hani ilk bakışta şartlı iki yarış, ben bu yarışı ilk ayak olduğunu bilmesem bir iki atla geçerim burayı. Ama ilk ayak olduğu için biraz şüphelendim. Sürpriz anlamında fazla at yazdım. Ee, eğer siz bunları içinde tutmadığınız isimler varsa ayıklarsınız, silersiniz. Ama ben sıralamamı tekrar hatırlatayım. dört, üç, yedi, sekiz ön planda, altı ve on diğer sürpriz adaylarım. Yani biraz bu ilk ayaktan çekindim açıkçası. Çünkü buradaki atların böyle bariz birbirlerine üstünlük kurmuşluğunu da düşünmüyorum. Zaten her at burada birbirini geçebilir diye düşünmekteyim. Ama yine de A G F oranlarına göre bir bakın, çok fazla öne çıkan at olursa onu belki bir iki atla da geçebilirsiniz. Şimdilik benim fikrim dört, üç, yedi, sekiz, altı, on şeklindedir. Ha, bu yarışta zorlandım açıkçası, onu söyleyeyim sizlere. Dördüncü koşuda. Beşinci koşu meydan dişilere ait bir yarış. Burası da bin altı yüz çimde. Burası da zor bir yarış açıkçası. Ee, yarın bu dört ve beşinci koşulardan biraz dersimize çalışırken zorlandık. Burada ise favorimiz on numaralı Queen Kıymet. Sanki bu grubu kolay geçecekmiş gibi duruyor. Fakat Ahmet Çelik'le e, Bayram Tanrıverdi kürsünden e, bu safkan çok ön plana çıkacak gibi düşünüyorum. Ama ben bu yarışta sürpriz arayacağım yine. on dört numaralı burada Eküri grubundan Symphony of Love Özbelge Ekürisi'nden Akın Sözen'le yazacağım. dört numaralı burada Estimate Smart Robin yavrusu Vedat Abiş'le yazılır kesinlikle. Çimci bir orijin. dokuz numaralı Prenses Namrun, o da bir Smart Robin Tarsus Beyazı, çok iyi bir orijin hatta. Çok daha iyi yerlerde olması gereken bir safkan, o da yazılır. Onun dışında e, bir de on beş numaralı Tırmıl Güzeli'nden bir sürpriz beklentim var açıkçası. İlk yarışında gördükten sonra daha iyi duruma geldiğini düşünüyorum. Sıralama on çok ön planda olacak ama on dört, dört, dokuz, on beş ile sürpriz aramaya devam ediyoruz bu yarışta. Sonuçta dişi atlar ne zaman ne yapacakları belli olmaz. Dişler karışıktır yani.
Altıncı koşuya geldik. Kafkasya koşusu. Bundan sonra biraz daha at sayımız azalacak. E, merak etmeyin. Burada normalde tabii ki beş dört numaralı, düzeltiyorum. dört numaralı Light Join Gökhan Kocakaya ile sevdiği kum pistte ve üç numaralı Kingman Go Ahmet Çelik'le ön plana çıkıyorlar. E, bu yarışta da yüksek bir ikramiye var. Günün en yüksek ikramiyesi burada iki yüz yetmiş üç binle. E, dolayısıyla dört ve üç iyi jokey faktörleriyle, iyi at faktörüyle yazılır. Onun dışında sekiz numara Zola Mum çok iyi durumda. Özcan Yıldırım'la o da yazılır. Ve bir numaralı Compiler Vedat Abiş'le denenebilir. Sıralama dört, üç, sekiz, bir şeklindedir. yedinci koşuya geldik. Burada bankomuz var. Handikap on dört bin iki yüz metre için pist. Burada normalde iki at arasında kararsız kalmıştım. bir numaralı Amadis ve yedi numaralı Towers, Towers Victory arasında. Aralarında ciddi bir kilo farkı var. Ama ben buna rağmen bir numaralı Amadis'i daha çok tutuyorum. Ee, siz de bir bakarsanız A G F oranlarına göre burada karar verirsiniz. Tek atmak için ideal bir iş bence. Ya bir ya yedi, yedi tek. Yani ya bir ya yedi tek arasında bir kaldım çok bu yarışta. Ama tercihimi son olarak bir numaralı Amadis'ten yana kullanmak istiyorum. Daha bir istikrarlı bu mesafede sonuçta. Ama sizin için kilo çok önemliyse yediyi de düşünebilirsiniz. Ben özetle bir numarayı tek tutuyorum bu yarışta. Geldik sekizinci koşu, handikap on altı, dişilere mahsus iki bin iki yüz metre için pist. Yarış hem handikap on altı hem dişilere ait hem iki bin iki yüz çim, yani bağıra bağıra sürpriz olabilir denilen yarışlardan bir yarış bana göre, kendi tecrübelerime göre. Böyle yarışlarda hafif kilolu handikap puanı düşük olan atlarından e, çok ciddi beklentiler oluşur bende. on bir numaralı Malya Güzeli bu yüzden ilk etapta yazarım. altı numaralı Kubat Kızı Müslüm Çelik'le yazarım. üç numaralı Foto Kızı ve iki numaralı Sevalcan ağır kilolarına rağmen yazarım. Son olarak da on numaralı Elif Nurgül, Elif Nurgül yine yazabileceğim diğer bir safkan. Özetle on bir, altı, üç, iki, on diyoruz bu yarış için. Ama tuttuğunuz atlar varsa, özellikle hafif kilolu sürpriz atlar. Mesela burada bir sekiz numaralı Gürbeyaz'ı da ben çok çok yazmayı düşünüyorum. Ama bütçede zorlamış oluyoruz. Aklınızda bulunsun. Onu da bence onu da ekleyelim altıncı at olarak bence. Zaten son ayakta iki at yazıp geçeceğiz. O yüzden burayı on bir, altı, üç, iki, on ve sekiz şeklinde geçiyoruz. Son ayak maiden, dişilere ait bir yarış bin altı yüz çimde. Videoyu da çok uzatmışız. on bir dakika olmuş. İki atla geçiyorum son ayaktaki meydana. beş numaralı Essen ve yedi numaralı Heidelberger'in beş yedi şeklinde geçiyorum. Aslında buraya da çok at yazmak lazım ama yarın Ankara ikinci altısı oldukça zor. Ee, Fazla bütçe kalmadığı için beş yedi ile burayı geçiyorum bu koşuyu. Böylece e, Ankara'da iki bankolu toplamda dokuz koşu sizlere kısaca yorumladık. E, kanalımıza abone olup bildirimleri açarsanız videolarımızdan anında haberdar olursunuz. Yine kulağımıza gelen son dakika bilgileri, teklerini bu videoların altında e, paylaşıyoruz. Yorumlar kısmına da bakarsanız bunları görebilirsiniz. Özellikle yarış saati yaklaştıkça. Onun dışında e, videoya beğeni ve yorumlarla tabii ki e, katkılarınızı bekleriz. Onun dışında bu videonun arkasından da akşam e, İzmir yarışları tahminlerimiz olacak. Onu da yine izleyebilirsiniz. Şablonlarımızın son halini açıklama kısmında internet sitemizin linkine ulaşabilirsiniz. Söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. E, sürçülisan ettiysek affola. Yarın için herkese bol şanslar.